Türkiye, Ankara bir gözaltı haberiyle başladı güne. Tabii gözaltı haberinden daha çarpıcı olan, biz bu gözaltı haberine gözaltı olmadan 8 saat önce daha önceki Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in atmış olduğu tweetle duyduk. Hukuk, herkes için hukuk ve herkese eşit şekilde uygulanan hukuk. Herkes soruşturulabilir. Şüphe duyulan her konuda, her alanda bir soruşturma yapılabilir. Ama bunun sadece belli bir kesime adeta düşman hukuku uygulanacak şekilde yapılıyor olması kabul edilemez. Soruşturmayla ilgili, gözaltıyla ilgili haberleri 8 saat önce dediğim gibi Melih Gökçek'in atmış olduğu tweetle Türkiye'nin öğrenmiş olması zaten hadisenin ne kadar maksatlı ve ne kadar siyasi içerikli olduğunun bir göstergesi. Biz herkesin kendini yargı önünde eşit bir muameleye tabi tutulduğunu hissettiği, huzurlu bir ortamın var olduğu ve bu soruşturmaların herkese aynı şekilde uygulandığı bir Türkiye arzu ediyoruz. Bakın, gizli tanık falan değil. Açık tanıklar daha önce Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde yapılan yolsuzluklarla ilgili bizzat bazı beyanlarda bulundular. Herhangi bir adım atıldı mı? Atılmadı. Kendi partisinin mensubu bizzat Bülent Arınç tarafından Ankara'nın parsel parsel satıldığı söylendi. Herhangi bir işlem yapılmadı. Ve bunun gibi onlarca örneği sizlerle paylaşabilirim. Adana Belediye Başkanı'nı tutuklama gerekçesi olarak hazırlanan dosya kapsamında başka belediye başkanları, Kütahya Belediye Başkanı da vardı. Fakat onun dosyası İstanbul'daki dosyayla birleştirilmedi. Hatırlayın, daha önce Ticaret Bakanı'nın kendi eşinin firması üzerinden yapmış olduğu ihalelerle ilgili de bütün kamuoyunun gözleri önünde bu hadise cereyan etmesine rağmen yine de bir adım atılmadı. İşte bunun için diyoruz, herkes için hukuk, herkese eşit şekilde uygulanan hukuk ve düşman hukuku değil, herkesin yapmış olduğunun hesabını verebildiği bir Türkiye'yi var etmek zorundayız.